Gel. Benden artanları yiyorlar. Ha, bir tane daha bu altına var. Gel. Kara kız gel. Ye uşağım ye. Kemikleri iyi bu tosun. Ökkeş'in yeri. Ağacın altında yedim yemeğimi. Tırım da o karşıda. Kelpacı, Fadime. Gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Nasıl işler? Yiyeceğim de. Marulları yedin de. Hı? Marulları yedin ya. Evet. Tabağımı boşalttım biliyorsun. Şey yedim, kuzu yedim. Kuzu yedim. Abu uşak da kemiklerini yiyor. Ben etlerini yedim, bu kemiklerini yiyor. Ökkeş. Ökkeş'in yerine geldim. Uşağım selam ver bakayım. Şşt, la, bak bakayım. Bak, aha bu gene geldi av altına bak. Ezildi. Kara kız.